Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Türkiye'nin ünlü oyuncusu, karizmatik oyuncumuz İbrahim Çelikkol ve güzeller güzeli Demet Özdemir'den yepyeni görüntüler geldi. Muhteşem çiftimizin rengarenk görüntülerini sizler için YouTube kanalımda video halinde sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalımı izlemeyi ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.